Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi videomda örgü yok. Bir haftalığına bir gezintiye çıktım. Şu an Diyarbakır'ın Bağlar Caddesi'nde böyle bir yerde geziyorum. İnsanlar oldukça sıcak, güler yüzlü, misafirperverler. Doğu tarafının insanları genelde zaten öyle oluyor. Ve esnaflar da aynı şekilde. Gezdiğim yerleri sizlere böyle kısa kısa çekip atacağım bakın. Ara sokakları bu şekilde. Şöyle göstereyim sizlere. Oldukça dar sokakları var evlerin. Bu şekilde. Şu an Bağlar Çarşısı'ndayım. Gezip gördüğüm yerleri sizlere kısa kısa çekip atacağım kısa videolara. Bakın çok eski binaları var burada.
Gelene kadar.
Bu şekilde. Bakın burada perdecileri oldukça uygun fiyatta. Burası Bağlar Sokağı. Çarşısına geziyoruz. Şarkıları gerçekten çok ilginç ve insanı eğlendiren tarzda. Buradan oynamadan çıkamazsınız, öyle söyleyeyim. <laughs> Buranın kurutmaları meşhur. Dolması, bakın bu şekilde biberleri ve baharatlarıyla meşhur Diyarbakır, Urfa, Gaziantep. Doğu tarafları zaten hep o şekilde yiyecekleriyle meşhur. Mumbar dolması Diyarbakır'ın.
Evet. Farklı yerleri gösterip sizlere çekmeye çalışıyorum. Evet arkadaşlar, Diyarbakır Bağlar Caddesi'nden hemen surların olduğu yere doğru gidiyorum. Sura doğru çıkan yolda bayağı bir kalabalık, turistlerin olduğu merak edilen yerlerden, Türkiye'nin yerlerinden bir tanesi Diyarbakır. Tarihi yerleriyle oldukça ünlü ve tarihte birçok savaşlara tanıklık eden bir şehrimiz. Surlara gitmek için bu caddeden yukarıya doğru tırmanacağız. Oraya doğru ilerlediğimde surlara yaklaşınca tekrardan sizlere tarihini şöyle kısa bir özet geçeceğim. Kısa kısa bilgiler veriyorum Diyarbakır hakkında sizlere. Evet. Bu şekilde alıçlarıyla, gördüğünüz gibi alıçların güzelliğine bu şekilde. Sura geldiğimde sizlere anlatacağım daha fazla. Evet, surlara yaklaşınca tekrardan sizlerle birlikte olacağım. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş yukarıya doğru çıkıyoruz. Bakın, tarihi yerlerden bir tanesi daha. Surun iç tarafında kahvaltı yapılan kafeler, restoranlar var. Hemen sağ tarafta biraz daha yukarıya çıkınca göstereceğim sizlere. Ulu Cami var. Sultan Sasa Camii ve Türbesi bulunuyor burada. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın burası Burası han kapısı. Hemen içini göstermek istiyorum sizlere. Şöyle kısa. Burası hafta sonları ve hafta içi oldukça kalabalık. Diyarbakır'ın gözdelerinden. Buraya uğradığınızda mutlaka görmeden gitmeyin. Tavsiye ederim bakın. Bu şekilde. Anadolu'nun en eski yerlerinden, inşalarından bir tanesi. Tekrardan dönüp sizlere suru götürmek istiyorum. Hemen gidelim birlikte. Evet, hemen sağ tarafta surlara doğru ilerlerken burada Ulu Cami var. Anadolu'nun en eski yapıtlarından bir tanesi. Buranın tarihi hemen kısa bir bilgi vereyim. 639 yılında yapılmış. Müslüman Araplar tarafından yapılmış. Martoma Kilisesi olarak inşa edilmiş. Daha sonradan burası camiye çevrilmiş. Melikşah döneminde de birçok kez onarıma uğramış. Ve hala günümüzde de bakın sapasağlam duran cami bu şekilde. Yine insanlarını görüyorsunuz. Hepsi birbirinden cana yakın. Evet, hemen içine kısaca şöyle bir göz atalım. Bakın burada ünlü bilginlerden El Cezeri'nin yaptığı güneş saati yer alıyormuş. Ben de ilk defa öğrendim. Şöyle hemen girelim birlikte. Bakın caminin kolonlarını görüyorsunuz, ince detaylarını. Bu şekilde bakın. Kısaca sizlere bu içini gösteriyorum. Oldukça büyük. Evet, turistlerin de burada uğramadan geçmediği yerlerden bir tanesi burası. Bu şekilde. Evet, bakın hemen dediğim gibi El Cezeri'nin yaptığı güneş saati.
Tam zaman ona göre gölge
Güneş saatini görüyorsunuz.
Öyle dönüyor. Bunun aynısı Safranbolu'da da var. Sen görmüşsün. İlk defa gördüm.
Evet, bunun aynısı Safranbolu'da da varmış. Bakın bu şekilde. Dediğim gibi El Cezeri'ye ait bulunan güneş saati bu şekilde bakın. Koruma altına alınmış. Hemen şöyle göstereyim, çıkışı bu şekilde. Yapıtlarına tek tek önem verilmiş. Camisi bu şekilde. Evet, buradan hemen çıkıp yavaş yavaş sura doğru ilerleyelim. Evet, sura doğru ilerlerken bakın arkadaşlar. Kurutmalıkları bu şekilde yapmışlar. Rengarenk duruyor. Evet, aşağı doğru indiğimizde, tekrardan bir aşağı indiğimizde zaten surlara çıkıyor. Yukarıya doğru tırmandım. Şimdi aşağı ineceğim. Sokakları bu şekilde. Kurutmalıklar bakın. Evet arkadaşlar bakın. Yavaş yavaş sura doğru ilerliyorum burada. Buradaki yapılar restore edilmiş ve günümüze kadar süre gelen meslekler hala burada devam ediyor. Büyük kentlerde aslında unutulan ama doğu tarafında hala süre gelen meslekler burada mevcut. Hala unutulmamış. Gelenek ve göreneklerimizin unutulmaması gerçekten burada bize kendimize getiriyor. Hemen hızlı hızlı ilerleyip artık sura gelin diyorsunuz içinizden sanki. <laughs> Evet, burada istediğiniz her şeyi bulabilirsiniz. Yiyeceğinden tutun giyeceğine, züccaciyeye ve oldukça uygun fiyatta aslında.
Devam edelim hızlı bir şekilde.
Ama bir baktım Yunan mitolojisi.
Evet, detaylı bir şekilde araştırmak gerekirse bu Diyarbakır surlarının oldukça bilgileri var bayağı bir günümüzde. Burası Salos Mescidi diye. Daha önceden burada tabii ki savaşlardan önce yabancılar kaldığı için onlara ait kiliseler, bulunan inşa yerleri falan da var. Bunları zaman zaman işte bizler yerleştikçe, Müslümanlar yerleştikçe ya değiştirmişler ya restore etmişler işte. Günümüze kadar da hala korunmakta. Karşımızda sur, sol tarafına düşen Büyük Kervansaray, Deliller Kervansaray olarak geçiyor. Diyarbakır'ın ikinci valisi Hüsrev Paşa tarafından yapılmış. Burada siyah ve beyaz taşlardan oluşturulan kervansaray, Urfa'dan beyaz taşları getirilmiş, siyah taşlar ise Kurtboğaz taş ocağından çıkarılmış. Han olarak kullanılmış geçmiş dönemlerde. Evet, devam ediyorum hemen. Bakın hemen sağ tarafta Sultan Şifa Türbesi bulunuyor.
Pardon, Sultan Şuca Türbesi. Burada Hazreti Ömer Camii. Hemen sağ tarafta. Burası Gazi Caddesi olarak geçiyormuş bu arada. Aşağıda On Gözlü Köprü'ye doğru gidiyor. Gazi Köşkü'ne doğru. Keçi burçları burada surların içerisinde. Sur o kadar büyük ki 82 tane burcu. Burada taşlardan oluşturmuşlar.
Burada keçi burcu var, oraya gidebilirsin. Bak hepsi bahçeleri.
Surun arka tarafından giriş yaptık. Bakın şuradan hemen içine geçip göstereceğim sizlere. Bu şekilde aşağısını görüyorsunuz. Burada insanlar geziyor. Evet, diğer girişe cami tarafına geçelim isterseniz. Arka taraftan girdik. Burada yavaş yavaş restore edilirken bir taraflarda gördüğünüz gibi bu şekilde hemen giriş tarafına çıkıyorum. Tekrardan farklı bir bölümüne geçelim sizlerle. Evet, birlikte merdivenlerden çıkıp sizlere Diyarbakır'ı manzarasıyla sizlerle birlikte seyretmek istiyorum. Gezmek isteyenler için, tarihi yerleri sevenler için özellikle. Sol tarafıma döndüğümde bakın manzaraya. Boş araziler. Evet. Evet, akşam üzeri geziyoruz. Bakın Diyarbakır'ı gösteriyor.
Ekim ayında olmamıza rağmen burası hala çok sıcak ve manzarası sizlerle birlikte seyrediyorum. Evet, farklı bölümüne geçelim isterseniz. Evet, bu şekilde ilerlediğimde bakın bu tarafa doğru giden surların bir kolu var. Yine bu tarafa doğru giden ve devamı bitmeyen farklı inşaları da mevcut. Evet, aşağı inip tekrardan cami bölümüne geçelim, giriş bölümüne. Şu an arka tarafından bakın bu taraftan dolandım, aşağıdan tekrardan iç tarafa girdim. Burada zaten şurası, hemen geçiyorum. Bakın burası cami ve şu kısımda türbeler var İç tarafta. Şurası Atatürk'ün beyaz yapı, Atatürk'ün kaldığı evmiş. Burada Hazreti Süleyman Camii ve 27 Sahabe Türbeleri adı. Halk arasında Benu Sen olarak anılan bu sur 5 kilometrelik uzunluğu ve görkemli görüntüsüyle şehre tarihi bir derinlik katıyor. Diyarbakır'ın 4 merkez ilçesinden birine adını veren surlar 12 metre yüksekliğinde ve adını UNESCO Dünya Mirası listesine yazdırmış. Çin Seddi'nden sonraki en uzun duvar özelliğine de sahip. Yukarıdan bakıldığında kalkan balığı görüntüsünü hatırlatan surlar Diyarbakır'ın zengin tarihsel zincirine bir halka daha eklemiştir. Evet, buradan yukarıya doğru çıkalım. İçini gezdireyim sizlere. Süleyman Camii ve 27 Sahabe türbelerine içine girip sizlere göstereyim. Burada dua edenler, namaz kılanlar. Bakın türbeler burada. Evet, buradan çıktıktan sonra Diyarbakır'ın surları hakkında biraz daha bilgi vereceğim. Nasıl yapıldığına ait bilgiyi vermiş olacağım sizlere. Hemen çıkalım.
Buradan çıktığımda hemen yukarı tarafa geçelim isterseniz. Bu tarihi yapının dediğim gibi kendine ait bir hikayesi var. Rivayete göre surları yapacak usta ve kalfası kimin daha güzel iş çıkartacağı konusunda iddiaya girmişler. Ve her ikisi de ters yönlerden surları inşa etmeye başlıyorlar. Ve yolları bir noktada kesişiyor. Şuradan göstereyim. Birbirlerinin inşa ettikleri surlara imrenerek hayranlık içinde bakıyorlar birbirlerine ve ustası soruyor. Hangisinin daha güzel olduğunu soruyor birbirlerine. Ben mi sen mi diyerek. Usta nezaket gösterir ve kalfasına ve sen dedikten sonra da kendisini surlardan aşağıya bırakıyor. Bunu dayanamayan kalfası da ustasının arkasından surlardan kendisini bırakıyor. Hikayesi bu şekilde. Evet, kısa bir bilgi verdim sizlere. Burası Diyarbakır Müzesi'ymiş. Bakın bu şekilde. Şu an vaktim kısıtlı olduğu için içeriye giremeyeceğim. Ziyaret eden arkadaşlarımın vakitleri bol olduğu sürece uğrayacakları güzel alanlardan bir bölge. Evet, tekrardan çıkalım isterseniz. Evet, diğer bir bilgi ise Diyarbakır surları şehrin tamamını içine alıyor. O şekilde inşa edilmiş. Kale ile birlikte savunma amaçlı olarak kullanılmış. İslamiyet'ten önce 4000 yılı dolaylarında bölgenin yerli halkı Huriler tarafından yapıldığı iddia ediliyor. Bizans İmparatoru Konstantinus tarafından bakımı ve onarımı yaptırılmış. İç ve dış kale olarak dediğim gibi iki kısımdan oluşuyor. 5,5 kilometre uzunluğunda ve dış kalenin 4 kapısı var. 82 adet de burcu bulunuyor. Taşların kalınlığı 4 metre civarında olduğu için günümüze kadar sağlam şekilde gelebilmiş. Burçlar kalenin belki de en görkemli kısmı olarak biliniyor. Evet, bu şekilde gezimizi tamamladık. Ayrıntılı bilgiler için daha fazla araştırmalar da yapabilirsiniz. Sizlere elimden geldiği kadar detaylı bir şekilde bilgi vermeye çalıştım. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Surlar dediğim gibi bayağı bir uzun. Burası iç kısmı. Videomun sonuna geldim. Gezebileceğim yer bu kadar şimdilik. Bir sonraki videoda tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.